Bugün yüzünde bir başka güzellik var senin. Bugün dudağında bir başka tat var. Boyunda başka bir yücelik. Bugün kırmızı gülün bir başka daldan. Ayın gökyüzüne bugün sığmamış. Göklere benzeyen göğsün bugün daha geniş. Hangi yanından kalktın bu sabah? Söyle. Bir başka kavga var dünyada senin yüzünden. Dünyada bir başka gidiş. Biz senin gözlerinden gördük aslanlara meydan okuyan o ceylanı. Başka bir ovası var o ceylanın bugün. İki cihandan da dışarı. Seven insanın ayağı mı yok? İşte ona ölümsüzlük kanadı. Yukarılarda onunla uçar gider. Gözlerinin denizinde onu arama. O inci bir başka denizde. Bakarsın bugün sever bu yürek. Yarın sevilir bakarsın. Yüreğimin özünde başka yarınlar var.